Merhabalar sevgili dostlar. Tayyip Erdoğan'ın döneklikleriyle ilgili PolitikACI kitabının yazarı olarak iddiayla söylüyorum ki Türk siyasi hayatı Devlet Bahçeli kadar büyük ve hızlı bir dönek görmedi. Tekrar ediyorum, Türk siyasi hayatı Devlet Bahçeli kadar büyük ve hızlı bir dönek görmedi. Çok sayıda örnek sayabilirim size. PolitikACI kitabımda yazdım, Yüzbin Kere Hayır kitabımda yazdım, Devret Bahçeli kitabımda yazdım. Yüzlerce örnek anlatabilirim size. Ama en önemli, en akılda kalıcı, sizin de hatırlayabileceğiniz iki tane örnek vermek istiyorum. Bir tanesi Tayyip Erdoğan. Biliyorsunuz Devlet Bahçeli bir döneme kadar Tayyip Erdoğan'ın varlığını Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti için bir beka sorunu olarak görüyordu. Yani özetle Tayyip Erdoğan yaşadığı sürece Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti tehdit ve tehlike altındadır diyordu. 2015 yılına kadar aşağı yukarı bu görüşteydi. 2015 yılında 7 Haziran seçimlerinde Tayyip Erdoğan tek başına iktidara gelemeyince ilginç bir şekilde bir yerden bir görev, bir talimat verilmiş gibi Devlet Bahçeli 7 Haziran akşamı yaptığı konuşmada bütün koalisyon formüllerine kapılarını kapattı. Hatta kendi kapılarını kapatmasıyla kalmadı, diğer siyasi partilerin pozisyonlarını da belirledi. Ondan sonra anayasa referandumu yapıldı. Devlet Bahçeli başkanlık sistemine son derecede karşı bir adamdı. Ama ilginç bir şekilde Tayyip Erdoğan'a hayat öpücüğü verdi ve madem Tayyip Erdoğan anayasaya uymayı beceremiyor, anayasayı biz bu adama göre yapalım dedi. Ve o 12 Eylül anayasası gündeme geldi. Başkanlık sistemi getirildi. Birileri mezardan kalkın oy verin dedi. Ötekisi bilmem ne dedi. Türkiye'nin başına bu sistemi Devlet Bahçeli bela etti. Birincisi. Şimdi gelin Devlet Bahçeli'nin bu konuyla ilgili şeyini anlattık. Son dönemde kendisinin başlattığı 22 Ekim itibariyle kendisinin başlattığı çözüm süreci, Kürt açılımı, yeni çözüm süreci, terörsüz Türkiye, demokratik Türkiye, onlar isim koymuyorlar ama yüzlerce isim konulabilir. Bu süreçle ilgili dönekliğine. Şimdi 9 Kasım 2010 tarihinde Devlet Bahçeli aynen şöyle diyor. Dünyanın neresinde müebbet cezaya çarptırılan bir ayrılıkçı terör elebaşısı hücresinden gündem belirleyebilmektedir ve örgüte talimatlar yağdırmaktadır.
Türkiye Cumhuriyeti'nin müzakere masasına oturtulması en hafif tabirle densizliktir ve alçaklıktır. Bunu kime söylüyor? Tabii ki Tayyip Erdoğan'a söylüyor. Aynı zamanda terörle ilgili düşüncelerini de söylemiş oluyor böylece. Şimdi peki bu alçaklığı bugün itibariyle söylüyorum. Bu alçaklığı kim yaptı? Sayın Devlet Bahçeli. Yani Abdullah Öcalan'ı en son cezaevinden örgütünü yöneten, cezaevinde onu devletle masaya oturtan Sırrı Süreyya Önder orada devleti temsil ediyordu daha önce de söylediğim gibi. Kim bu yaptı bunu? Siz yaptınız. Evet, bu ülke cezaevinden gündemin belirlendiği, cezaevinden örgütün yönetildiği uzun bir dönem yaşadı. Fakat şimdi de hastaneden, yoğun bakımdan, belki de morgdan, belki de mezardan ülke yönetilen bir duruma geldi. Yani şimdi insanın idrak edemiyor insan. Yani bakın şimdi kuracak cümleyi bile bulamıyorum. Yani nasıl ifade edebileceğimi bile bilemiyorum. O kadar absürt bir durum. Şimdi gelelim ikinci konumuza. Sinan Ateş biliyorsunuz Mersin Limanı'nda yapılan ve MHP'nin göz yumduğu, hatta MHP'li bir takım yöneticilerin başta Olcay Kılavuz olmak üzere içinde olduğu iddia edilen uyuşturucu trafiğiyle ilgili öldürülmesi konusuna. Sinan Ateş öldürülmeden önce Mersin Ülkü Ocakları Başkanı Çağrı Ünel, Sinan Ateş'e, daha doğrusu Ülkü Ocağı Başkanlığı devam ederken Genel Başkanlığı, Mersin Limanı'nda böyle böyle işlerin döndüğünü, yani büyük montanlı uyuşturucu trafiği yaşandığını ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden bazı isimlerin de buna ortak olduğu, bunun içinde olduğunu anlatıyor. Sinan Ateş bunu araştırıyor. Yerli yerinde bir tespit olduğunu, bu bilgilerin doğru olduğunu düşünerek başta Milliyetçi Hareket Partisi Devlet Bahçeli'ye, Genel Başkan'a, ondan sonra da Sedat Peker'e gönderdiği iddia ediliyor. Bu olaylar yaşandığında Çağrı Ünel'e Adana'dan Ülkü Ocakları'ndan bir grup geliyor. Aslında Çağrı Ünel'i öldürmeye geliyorlar. Çağrı Ünel de orada silah taşıdığı için silahlı bir çatışma çıkıyor ve Çağrı Ünel bir kişiyi öldürüyor. Şu anda cezaevinde. Şimdi Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın 28 Mart 2023 tarihinde Kayda Geçsin programına katılıyor. Kayda Geçsin programında Sedat Peker'in bilgisi dahilinde programa katıldığını, orada söylediği her şeyin Sedat Peker'in söylediği sözler gibi kabul edilmesi gerektiğini söyledikten sonra diyor ki Sinan Ateş cinayeti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin namus cinayetidir diyor. Önünde arkasında planlayan, tertipleyen, gerçekleştiren, örtbas eden bir düzlem var. Bu düzlemin siyasi ayaklarının ne olduğu artık su götürmez bir gerçektir diyor. Herhalde CHP'den bahsetmiyor değil mi? AKP'den de bahsetmiyor. Kimden bahsediyor? Milliyetçi Hareket Partisi'nden bahsediyor tabii ki. Sinan Ateş suikastine dair, Sinan Ateş'in suikastine dair Sedat Peker'in bilgileri olduğunu söyledikten sonra diyor ki bütün mücadelesini kendi kız çocuklarına karşı yapılan muamele nedeniyle gerçekleştirdiğini söyleyen bir kimsenin diyor. Yani Sedat Peker'in şeyi nasıl başlamıştı? İşte evinde arama yapılmıştı. Onun kızlarının gözünün önünde silahlı adamlar girmişti eve. Annesi tek başınaydı. Sedat Peker yoktu. Sedat Peker dedi ki ben bu çocuklarıma yapılan bu şeyin hesabını soracağım. Böyle başladı. Bunu anlatıyor yani. Bunu söyleyen bir kimsenin diyor. <clears throat> Geride iki kız çocuğu bırakan bir öğretim görevlisinin katledilmesi karşısında gözünü kulağını kapatması mümkün değildir. 31 Aralık'ta 7 ya da 8 tweet yaptı diyor. Bunlardan bir tanesi buradan bulmayayım neyse. Yani burada diyor ki uyuyamıyorum diyor o tweette. Uyuyamıyorum işte şöyle şöyle oldu onun için uyuyamıyorum diyor Sedat Peker. <clears throat> Şimdi Erkan Barkın her ne kadar Ersan Barkın bunları söylese de ben hemen bu şeyden sonra Sedat Peker'in Twitter hesabına girdim. O 2022 Aralık ayında 30 Aralık'ta Sinan Ateş'in öldürüldüğü gün hangi tweetleri atmış diye inceledim. Ve fakat maalesef Sedat Peker'in Twitter hesabının 3 Eylül 2022 ile 10 Mayıs 2023 arasında temizlenmiş olduğunu gördüm. Yani Sedat Peker konuyla ilgili bütün tweetleri silmiş. Belki de dikkat çekmesin diye. 3 Eylül nere, 30 Aralık nere, 10 Mayıs nere? Bakın incelendiğinde en son bu aralıktaki tweet'i 3 Eylül 2022 gözüküyor. Ondan sonra 10 Mayıs gözüküyor. Yani 7 ay boyunca Sedat Peker tweet atmamış. Varlığını neredeyse bu tweetlere ve YouTube videolarına borçlu olan adam 7 ay boyunca tweet atmamış. Birincisi bu Sedat Peker'e yakışan bir durum değil.
Yani Sedat Peker tükürdüğünü yalayacak bir adam değil. Bu duruma nasıl geldi bunu bilmiyorum. Ama İzzet Ulvi Yönter'le Sedat Peker arasındaki ilişkiyi düşününce ya bir tarafta Sinan Ateş'in eşi ve kız kardeşi, annesi açık açık diyor ki bizim oğlumuzun katili İzzet Ulvi Yönter başta olmak üzere Semih Yalçın Ülkü Ocakları Genel Başkanı'dır diyor. Açık ve net. Şimdi Sedat Peker öldürülmesinden kendisini sorumlu hissettiği Sinan Ateş'in katilleriyle deyim yerindeyse aynı yatağa giriyor. Bunu da biraz yorumlamanızı istiyorum. Bu bağlamda da bir anımı sizinle paylaşmak istiyorum. Buradan çıkarılacak dersleri de herkes çıkarsın. <clears throat> Şimdi biz yargılanırken mahkemede su getirmek yasaktı. Yani dışarıdan su getirecek olsalar bunda rakı mı var, yok vodka mı var filan gibi şeyler oluyordu. Bir süre biz cezaevinden elimizde 5 litrelik suları filan taşıdık. Fakat ona da yasak getirildi. En son çizgi şuydu. Öğle yemeğinde yemekle beraber bize su veriliyordu. Bir de çok yandık, piştik böyle yani. O zaman mübaşire söylüyorduk. Mübaşir sanık kürsüsünde genellikle bir 1,5 litrelik su oluyordu. Oradan bize su veriyordu. İşte bir gün yine ben susadım. O zaman mahkemenin maskotu halinde Aydın diye bir mübaşir var. Aydın dedim bir gel. Geldi, dedim bana bir su getir. Aydın sanık kürsüsüne baktı. Hakimlerin önüne baktı filan, su yok. Sonra savcıların önünde su gördü. Gitti bir bardakla oradan bir bardak su getirdi, bana verdi. İçtim suyu. Suyu içtikten sonra Aydın gel dedim, çağırdım. Kulağına dedim ki bak bu saatten sonra dedim bende bir yavşaklık çıkarsa bil ki aha bu sudan. Evet. Bu öğretici anekdotla videoya son vereyim. Kimseye kimseden yavşaklık bulaşmasın. Hepinizi seviyorum. Bu videoların devamı için, etkili olması için videoları paylaşmanızı, dostlarınıza önermenizi rica ediyorum. Yorum yazmanızı, beğenmenizi rica ediyorum. Sağlıcakla kalın.